İyi günler. Ankara Büyükşehir Belediyesi Mavi Masa Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz. Size daha kaliteli hizmet sunabilmek için görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Çağrı merkezi temsilcimize bağlanmak için lütfen bekleyiniz.
Mavi Masa Gözde, ben nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Otobüsün durağa ne zaman geleceğini öğrenmek istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki durak numarasını alabilir miyim efendim?
20.895.
20.895, hemen kontrol ediyorum. Hat numarası nedir kullandığınız araçların?
Fark etmez. Tüm hatlar benim için geçerlidir.
Yani 284 Esertepe Kızılay hattında bulunan aracın yaklaşık 1 dakikası var, 31 saniye. 263 hattında bulunan araç 6 dakikası var. 286 hattında bulunan aracın 13 dakikası var. 267 hattında bulunan araç 16 durak geçmiş efendim bulunduğunuz durakta.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mıdır?
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Rica ederim efendim. İyi akşamlar diliyorum.